Merhaba, ben İkbal. Ikuinen Taistelu'nun 4. bölümüne hoş geldiniz. Hadi hep birlikte başladığımız mücadelemize kaldığımız yerden devam edelim. Evrim dendiği zaman sizin aklınıza ilk gelen şey ne? Nedense çoğu kişi evrim sözcüğünü söyleyince hemen aklına gelen tek şey, yani insanların atası maymun, insanlar maymundan geliyor gibi şeyler söylüyorlar. Ve bunu çok kişi inkar da ediyor. Yani maymunlardan gelme olayı falan. Bir de evrimi sanki gelip hemen olup biten bir süreç gibi algılıyorlar. Sanki maymun insan olmaya karar verdi ve oldu bitti o kadar. Peki insan olmak ne demek o zaman? Yani ne yapınca insan oluyoruz veya ne yapmayınca? Yani evrim size göre ne tam olarak? Benim için evrim, kendini tekrar tekrar inşa edebilme gücü. Evrim, varoluşumuzun her zerresine işlemiş bir dönüşüm. İnsanın mücadeleyle yoğrularak, acıyla büyüyerek, düşüp kalkarak geçirdiği dönüşüm bir evrimdir bence. İşte bugün size bir kitapla başlayan ama hayatımın yönünü tamamen değiştiren bir yolculuktan bahsedeceğim. Bu bir başarı hikayesi değil sadece. Bu bir evrim hikayesi. Benim evrim sürecimin hikayesi. Başlamış, devam etmekte olan bir evrim sürecimin. Çünkü bana göre eğer bir insan bir cümleyle, bir mücadeleyle, bir kitapla, bir hayalle yeniden şekillenebiliyorsa belki de evrim tam olarak bu. Çünkü ilk bölümde de dediğim gibi ben hayatımdaki her olaydan bir anlam ararım. Yani bir söz, bir kitap, bir film, bir insan, her şeyden, her şeyden, en ufak şeyden ben anlam ararım ve bunu hayatıma dahil ederim. Çünkü eğer bir insan benim hayatıma dahil oluyorsa veya bir film benim karşıma çıktıysa ve ben onu izlediysem ve bir kitabı aldıysam veya birinden bir şey dinlediysem, duyduysam bu boşuna değil. Yani bir insan benim hayatıma girip çıktıysa da onun bir görevi vardı. Bana kazandırdığı, bana kaybettirdiği veya benim bir şeyin farkına varmam gerektiğiyle ilgili. 21 Ağustos yıl 2017, saat öğlen 1. Her detayına kadar nereden hatırlıyorum? Çünkü az önce baktım. İşte o gün Instagram'da takip ettiğim biri vardı. Yemek tarifleri falan paylaşıyordu sürekli. Bazen hikayesinde bazı okuduğu kitapları, izlediği filmleri öneriliyordu. İşte bir gün bir kitap önerdi ve o kitabı da online olarak okuduğunu paylaşmış. Ben de hemen yanıt yazdım. Lütfen bana da gönderebilir misin linkini? Nereden okuyabilirim? Kitabı gönderdi.
Sonra o gece o kitabı okumaya başladım. Kitapta yazar kendi çocukluğundan bahsediyor, nasıl yol ilerlediğinden ve en önemli kısmı ise o kitabın ana konusu fikirlerimiz ve düşüncelerimizle hayatımıza ne şekilde yön verebileceğimizden bahsediyor. Kendi uyguladığı yöntemlerden ve kitap o kadar güzel ve akıcı şekilde ilerledi ki 4 güne bitirdim sanırım. Çünkü çok hızlı bitirmiştim. O kitap o an bana sanki böyle karanlıkta yanan mum ışığı gibi geldi. Çünkü o zamanlar kendime o kadar büyük dert ettiğim bir şey vardı. Sanki böyle hiç başaramayacakmışım. Onunla böyle kala kalacakmışım gibi geliyordu. 2 sene devamında hiç veremediğim bir matematik dersim vardı alttan aldığım. Ve benim de en büyük hayalim üniversiteyi 4 senede bitirmek. O zamanlardaki hayalim bu. Çünkü elinde bir bebeğin var, farklı ülkedesin, öğrencisin ve üniversiteyi bitirmen lazım. Üniversite uzadı demek bu ekonomik olarak sıkıntıya girdin demek zaten. Bir de benim matematiğim çok kötüdür. Gerçek anlamda çok kötüdür. Zaten 1. sınıfta vizede 10 almıştım. Çok iyi hatırlıyorum, 10 almıştım. Onu da hoca bana isim soy ismimi yazdığım için vermiştir. Çünkü matematik böyle sayıları gördüğüm zaman ben de direkt soru işareti oluşur. Yani hiç görmem, saymayı anlamam. Baka kalırım öylece. Beynim direkt error verir. İptal yani, iptal olurum ben orada. Bir de Türkmenistanlı biri olarak Türkiye'de üniversiteyi 4 senede bitirmek benim için çok büyük bir başarı gibi geliyordu o zamanlar. Tek odak noktam üniversiteyi 4 senede bitirmem lazım. Bunu sürekli kendime söylüyordum. Eşime de söylüyorum, benim üniversiteyi bitirmem lazım. 4 sene bitirmem lazım. Hani gerisi önemli değil. Gerisine o zaman bakarım derdim. Sonra oturdum, o kitabı okudum, bitirdim ve kitapta şöyle bir cümle geçmişti. Hayallerine ve hedeflerine ulaşmak için önce onun önündeki yola ve yolda karşılaşabileceğin engellere odaklanman lazım. Ki onları aş ve rahat rahat hedeflerine doğru yürü. Benim de hayalim ne? Üniversiteyi 4 senede bitirmek. Peki engel ne? Geçilemeyen matematik dersi. Tabii o sene 2. sınıfı bitirdim. Yaz tatiline çıktık. Kendi kendime İkbal, bak 4. sınıfı alttan hiçbir şekilde ders almadan tertemiz bir şekilde geçeceksin dedim ve oturdum. Yaz ayı boyunca matematik çalıştım. Onu da nasıl çalıştım? YouTube'da Şenol Hoca var.
Onun kanalından açtım ve 5. sınıfın matematiğinden başladım. Yani direkt 5. sınıfın matematiğinden ben lise sonuna kadar matematiğine kadar gittim 3 ay devamında. O anlatıyor, ben anladıkça mutlu oluyorum. Sonra artık bir özgüven geldi bana. Çünkü matematiği anlıyormuşum. Yani beynimi kullanınca oluyormuş aslında. Matematik o kadar göz korkutucu bir şey değilmiş. 3. sınıf başladı. 1. dönem geldi. Matematik sınavına girdim. Ki sınavda 20 klasik. O kadar mutlu oldum ki hayatımda klasik soruya bu kadar mutlu olduğumu hatırlamıyorum. Çünkü çözebilecektim orada. Sınavda anlıyorum. O anladıkça da mutlu oluyorum. O kadar seviniyorum ki yani hayatta en çok neye sevinilir biliyor musunuz? Kendine inanmadığın bir şey yapabildiğini görmeye. Yaptım sınavı, çıktım, sınavlar bitti, birkaç gün geçti, sınavlar açıklandı. 68 almışım. CB gelmişti. Ama hiç umurumda değildi. Yani A, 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 A artı şeklinde gelse bile bu CB'nin yanında hiçbir şeydi benim için. Çünkü ben o an sadece bir dersten geçmemiştim. Ben kendime inandım. Kendime olan inancı tekrar kazanmıştım. Çünkü hayallerim giden yolda engel yoktu artık. Hiçbir engel kalmamıştı. Sonra 3. sınıfın 2. dönemini de atlatmıştım. Tertemiz bir şekilde hatta. Alttan hiçbir şekilde ders yok. Gayet güzel puanlar da almıştım. İlk başlarda hiçbir şey anlamayan ve kendimi hep sınıfın aptalı gibi hisseden ben artık kendimi baya baya toparlamıştım. Çünkü çok güzel anlamaya başlamıştım. Derslere katılmaya başlamıştım. 3. sınıf, 4. sınıf vizeler, finaller, tez derken bitmişti ve o an gelmişti. Üniversiteyi tam 4 senede bitirdiğim an. Ama o zaman ağlamamıştım. Çünkü matematik sınavından çıktığım zaman kendi kendime İkbal artık elinde diploman var demiştim. Sen bu üniversiteyi bitirdin say. Buna karar vermiştim. Artık nasıl güvendiysem kendime ve ben başarmıştım. Başka bir ülkede, o ülkenin dilinde de değil, 22 yaşımda öğrenmeye başladığım İngilizce ile eğitim aldığım bir bölümden mezun olabilmiştim. Bir şey yapamayacakmışım veya başaramayacakmışım gibi hissettiğim zaman eşim bana hep sen bir çocuk ile üniversiteyi 4 senede bitirmiş bir insansın. Bu nedir der bana. Tabii ki de bazı insanlar için bu pek büyük bir şey gibi gelmez. Ama benim küçücük hedeflerim önümdeki matematik dersi gibi engelleri aşmam ile büyümeye başladı.
Yavaş yavaş merdivenden çıkıyordum. Domino taşlarımı tek tek diziyordum. Okuduğum kitapların sayısı artmaya başlamıştı. O kitaplar bana yeni hayaller, hedefler oluşturmaya başlamıştı. Mesela 2021 senesinde Dan Brown'un Başlangıç kitabını okuyup Barcelona'ya karşı büyük bir aşk doğmuştu bende. Sadece bende değil, eşimle ikimiz o kitabı okumuştuk. İkimizin de Barcelona'ya karşı bir ilgimiz doğdu. Çünkü çok merak ediyorduk biz buraya gelmeyi. Ve hep gideceğiz değil mi? Hani birbirimize sürekli bunu söyledik. Gideceğiz değil mi? Göreceğiz değil mi oraları? Nasıl görecektik? Yani bir de ama kafamızda bu oluşuyordu. Yani nasıl gidecektik? Nasıl görecektik? Sonra oturdum. Dedim Barcelona'ya ben nasıl gidebilirim? Yani bunu düşünmeye başladım. Ben o şehri görmem lazım çünkü. Ve Barcelona'ya gitmek için neler yapmam lazım? Bunları düşünmeye başladım. Ve dedim ki elimde bir şans var. Şans da Erasmus'tu. Sadece sınava girip sınavdan güzel bir puan almam lazım. Mülakatı geçmem lazım ve staj yapacağım bir yeri bulmam lazımdı. Sonra eşime dedim ben Erasmus'a başvurmak istiyorum. O da hiçbir şekilde tereddüt etmiyor. Hani her zaman ben bir şey söylediğim zaman tamam yap hadi. Tamam başvur. Tabii ki de başvur dedi hatta. Gittim başvurdum. Sınavı geçtim. Gayet güzel puan da almıştım. Mülakata girdim. Onu da geçtim. Geriye kalan tek şey staj yapacak bir yer bulmaktı. <laughs> Ama daha önemli bir şey vardı. Vize, uçak, bilet, sigorta parası. Çünkü eşimin aldığı maaş ancak bizi geçindirmeye yetiyordu. Yani ekstra bir şey ayıramıyorduk kendimize o zamanlar. Nasıl yapacaktık? Ve o zaman da Alaçatı'da sezonluk çalışan lazımmış. 8 odalı bir tane büyük otel vardı. Orada kat görevlisi ve mutfakta iş vardı. Kahvaltı falan hazırlayıp veriyorsun misafirlere. Sonra kızımla beraber Alaçatı'ya gittik. Bize bir oda verdiler. Zaten aile işletmesiydi. O şekilde beraber çalışıyorduk oradaki insanlarla. Lola'ya da bir tatil yaptırmış oldum aslında. İşim biter bitmez zaten sahile gidiyorduk. Denizde kumdan kalesini yapıyordu, oynuyordu falan filan derken aldığım maaşı aldığım gibi hemen dolara çevirtiyorduk. Çünkü bana para lazımdı Erasmus'a gitmem için. Sezon bitti, Niğde'ye döndük. Şimdi elimizde para vardı ama benim staj yapacak bir yerim yoktu daha. Sonra oturdum oraları araştırmaya başladım. Nerelerde staj yapabilirim? Her yere CV'mi göndermeye başladım. Ama geri dönmüyorlardı. En son umudumu kaybetmeye başladım.
Sonra bir yer daha buldum. Ama orayı başvurmadan önce burası da beni kabul etmezse veya geri dönüş yapmazsa gidip Erasmus'tan feragat edeceğim dedim kendi kendime. Ama yine de CV'mi ve motivational letter'ımı gönderdim. Güzelce hazırladım. Ve kütüphanede ders çalışmaya devam ettim ben. Tam 2 saat sonra kabul edildiğim ile ilgili mail aldım. Mutluluktan hemen Uluslararası İlişkiler Ofisi'ne koştum. Ve orada işlemlere başlattık. Vizeye randevu alma, başvuru süreci derken her şeyin peşinden böyle koştururken ben bir an 5 yaşında bir çocuğumun olduğunu hatırladım. Ben bir anne olduğumu hatırladım. Bir eş olduğumu hatırladım. Ben niye böyle bir şey yapıyorum diye onlara karşı suçluluk hissetmeye başladım. Eşime de dedim ben gitmesem mi acaba? Nasıl yapacağız? Ve ağlıyorum. Sanki bir şey yanlış yapıyormuşum gibi hissediyorum. O da bana sarıldı ve dedi ki sen yabancı biriyle bırakmıyorsun, benimle kalacak ki çok uzun süreye de gitmiyorsun. 3 aylığına gidip geleceksin. Bunu sadece kendin için de yapmıyorsun. Bunu bizim için yapıyorsun. Bu çocuğumuzun geleceği için de çok güzel bir şey olur. Çünkü sen oraya gittiğin zaman şu anki halinden tam bambaşka biri olarak döneceksin. Çünkü oraları görmüş biri olarak döneceksin dedi bana. Sonra oturduk, kızımızı karşımıza aldık. Her şeyi detaylıca anlattık. O da bana baktı. Anne sen ilk başta oralar tehlikeli mi tehlikesiz mi diye bakıp geleceksin. Sonra hep beraber gideceğiz dedi. 5 yaşındaki çocuk oturmuş bana böyle cümleler kurmuştu. Ben de hemen tabii ki de kızım hep beraber gideceğiz sonra demiştim. Sonra uçtum, yurda yerleştim. İlk gezimi Prag, Viyana ile başlamıştım. Hafta sonlarımı değerlendiriyordum böyle yakın olduğu için. Ama hala Barcelona aklımda. Barcelona'ya nasıl gideceğim? Barcelona uçak bileti almam lazım. Hiçbir yere gitmezsem de Barcelona'ya gidip öyle dönmem lazım dedim. Sonra Barcelona'ya ucuz uçak bileti bulmuştum. Ve en sonunda o hayalini kurduğum Barcelona'ya kavuşmuştum. Şehirde gezerken mutluluktan ağlıyordum. Çünkü kitapta adı geçen her binayı, her tarihi eseri gözümle canlı canlı görebiliyordum. Eşimi görüntülü aramıştım, onu şehri gösterdim ve o zaman Barcelona'dan ayrılmadan önce sahile indim ve sahilde otururken denize karşı beni bekle, sana geri döneceğim ama bu sefer ailem ile, eşim ve kızım ile döneceğim demiştim. Sanki o an burada bizi bekleyen bir hikayenin olduğunu hissetmişim. Lola'nın Barcelona sokaklarında koşturduğunu, sahilinde oturup kumdan kale yaptığını görüyordum. Ve bu öyle böyle hayal meyal değil, baya baya görüyordum.
Ve 2022 senesinde gelmiştim ben Barcelona'ya. 3 sene önce döneceğime dair söz verdiğim şehire gerçekten de ailem ile beraber geldik ve bir senedir çok şükür buradayız. Kızım burada okula gidiyor, sokaklarında koşturuyor, parklarında oynuyor, sahilinde güneşleniyor. Kızıma verdiğim sözü tutmuştum. Çünkü artık hayal dünyama renkli boyalarıyla dahil olmuştu kendisi. Hayal dünyam onunla beraber genişledi ve daha bir netleşti sanırım. Her geçen gün hedeflerim onunla beraber daha da büyüyor ve ben mücadelemi daha nasıl güzelleştirebilirim diye önümdeki yokuşları aşabilmek için Lola'nın renkli boyalarından yararlanıyorum. Eşimin her zaman hemen yanımda benimle beraber her zaman hazırım demesini bekliyorum. Ve bu şekilde değişiyor, gelişiyoruz. Belki kendimizin olabileceği en iyi versiyonuna daha erişemedik ama milyonlarca yıllar devamında bunun mücadelesini veriyoruz. Çünkü şu anki halimize gelene kadar ne kadar çok mücadele, emek vermişiz. DNA'mızda o mücadeleci atalarımızın emek ve hayallerini taşıyoruz. Düşünce kalkarak, hastalanınca iyileşerek, üzülünce gözyaşımızı silerek, her yokuşu üşenmeden aşarak yürümeye seçmişiz. Evrim bana göre bu. Çünkü evrim kelimesi bana sadece türlerin değil, fikirlerin, duyguların, hedeflerin de zaman içinde değişmesini hatırlatır. Nasıl ki benim ilk hedefim sadece bir matematik sınavını geçmekken zamanla bir şehir keşfetme arzusuna dönüştüyse, işte evrim böyle bir şey. Sessiz ama derin, adım adım ama köklü. Çünkü evrim biyolojik bir süreç olduğu kadar ruhsal bir dönüşümdür de. Fosiller, genler, mutasyonlar ve doğal seçilim elbette bunun bilimsel altyapısını oluşturur. Ama o süreçlerin sonucunda düşünen, sorgulayan, üreten, sevinen, hayal kuran bir biz ortaya çıkmışız. İşte benim evrimim de bir kitapla, bir matematik sorusunu anlayabilmenin sevinciyle, bir hedefin önündeki engeli kaldırarak, bir bebeği kucağımda tutarken üniversite diploması alarak oldu. Ve hala oluyor. Çünkü biz insan olmayı hala öğreniyoruz. Evrim bir sonuç değil, evrim bir yolculuk ve ben o yolculukta her gün kendimi biraz daha buluyorum. Bir kitap bana sadece birkaç bilgi değil, başka bir hayatın kapısını açtı. Bir gün Barcelona'yı hayal ettim, sonra mücadele ettim, sonra buradayım. Bu süreçte ben kimdim, ne oldum? İşte o aradaki dönüşüm evrimdi. Tıpkı milyonlarca yıl önce denizden karaya çıkan ilk canlının yolculuğu gibi. Ben de kendi karama çıktım.
Evrim sadece neye dönüştüğümüz değil, neyin içinde dönüşmeyi seçtiğimizdir. Kimimiz mücadeleyi seçer, kimimiz vazgeçmemeyi. Ben her gün biraz daha insan olmaya çalışmayı seçiyorum. Tıpkı milyonlarca yıl önce suda yaşayan bir canlı suyun dışına adım attığında belki de çok korkmuştu. Ama o ilk adım olmasaydı bugün burada bu cümleleri kuran bir insan olmazdı. Bilinmeyene attığım her adımda ben de biraz daha ben oldum. Ve hala yürüyorum, hala değişiyorum. Şu an İkbal çok fazla konuştun. Onun yerine kitapta seni bu kadar etkileyen şeyi bizimle paylaş. Ne seni bu kadar etkiledi de niye bize söylemiyorsun diyorsunuz. Hemen sizinle paylaşıyorum. En başta bahsettiğim gibi kitabın yazarı bir nörobilimci ama hikayesi beyninden değil kalbinden başlıyor. Çocukken tanıştığı Ruth adında yaşlı bir kadından öğrendiği bir teknik hayatını tamamen değiştiriyor. Bu bir tür zihinsel pratik, meditasyonla karışık ama çok daha derin bir şey. Ruth ona şöyle demiş: kalbinle başla, sonra zihinle şekillendir. Önce nefesini düzenliyorsun. Sadece oturuyorsun ve birkaç dakika boyunca derin derin nefes alıp veriyorsun. Sonra kalbini açıyorsun. İçindeki öfkeyi, kırgınlığı, kimseye söylemediğin duyguları bir kenara bırakıp kendine şefkat gösteriyorsun. Ardından bir hayalini gözünün önüne getiriyorsun. Sanki olmuş gibi hissederek. Diyelim ki bir hedefin var. O hedefe ulaştığını gözünde canlandırıyorsun. Nerede duruyorsun? Kimler var yanında? Ne giyiyorsun? Ne kokuyor etraf? Kalbin o sahnenin içindeymiş gibi atmalı. Sonra bunu her gün tekrarlıyorsun. Her gün beynine bu hayalin gerçek olabileceğini yeniden öğretiyorsun. Ve fark etmeden beynin değişiyor, zihnin değişiyor ama en çok da sen değişiyorsun. İşte ben o kitapla bunu fark ettim. Önümdeki en büyük engel geçemediğim matematik dersi değildi. En büyük engel o dersi zaten başaramayacağıma inanan zihnimdi. Ama ben önce kalbimi açtım. Sonra hayal ettim. Sonra da oturdum dersimi çalıştım. O yüzden eğer senin de bir hayalin varsa hedefe bakmadan önce o hedefin önündeki yolu hayal et. O yolda karşına neler çıkabilir, ne engeller olabilir. İşte onları şimdiden tanı ve zihninde onları geçmeyi öğren. Çünkü hiçbir engel hayalimizden büyük değil. Ve her yol önce hayal etmekle, sonra da o yolu adım adım yürümeye cesaret etmekle başlıyor.
Bugün size bir kitabın, bir hayalin ve en önemlisi bir mücadelenin evrimini anlattım. Çünkü evrim sadece fosillerde aranmaz. Evrim bizim içimizde. Her gün yeniden doğan, yeniden şekillenen benliğimizde yaşar. Bir zamanlar bir problemi bile çözemeyen biriydik. Şimdi bir hayalin izinden yürüyoruz. İnsan olmak yalnızca bedensel bir evrim değil, zihinsel, duygusal ve ruhsal bir dönüşümdür. Ve bu dönüşüm sabırla, cesaretle, vazgeçmeyerek olur. Şunu asla unutmayın. Mücadelelerimizden geldik ve mücadelelerimizle yürüyoruz. Başladığımız mücadeleye kaldığımız yerden devam etmek için bir sonraki bölümde görüşmek üzere.